Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda konuttan ve dolardan önemli sinyallerimiz var. Onu anlatacağız. Konut ve dolarda dönüş sinyalleri veriliyor diye. Kimle konuşacağız bunu? Paramedya.com.tr kurucusu kıymetli abim Remzi Özdemir'le. Remzi abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Remzi abi. Remzi abi, şimdi pazar sabahı çok güzel bir sohbet imkanı oldu. Kimle? İbrahim Kahveci ile. İbrahim Kahveci aynı zamanda Allah rahmet eylesin Adnan Kahveci'nin de akrabası, yeğeni yani aslında. Sabah konuştuk dedim, ben dedim Adnan Kahveci tabii ki Anavatan Partisi döneminde çok parlak bir zeka. Onu dedim çok izlerdim dedim o zaman medyada. Senin tam böyle gazetecilik yaptığın dönemler falan değil mi Remzi abi?
Tabii ki ben cenazesini ben izledim muhabir olarak.
Evet, evet. Ve dedim ki yani rol model aldığımız birisiydi. Şimdi sizin de faaliyetlerinizi dedim ben çok severek takip ediyorum. Hakikaten buradan herkese de İbrahim Kahveci kararda yazıyor. Aynı zamanda Halk TV'de programı var. Onu takip etmelerini öneriyorum. Dün de programı vardı. Orada önemli açıklamaları oldu. Şimdi ondan da bir takım grafikler de geldi bana. İlerleyen dakikalarda bu grafikleri de ben izleyicilerimizle ve seninle de paylaşacağım. Adeta bir ölüm makasını anlattı orada. Tüylerim diken diken oldu. Gerçekten çok önemli konular. Ama şöyle söyleyeyim. Dolarla ilgili olarak konuştuk abi. Ki İbrahim de bu arada borsa kökenliymiş. Ben de onu yeni öğrendim. Aslında hem ekonomist, daha çok aslında stratejist. Yani hem ekonomistliğin kimliğinin üstüne bir de bu iktisadi gelişmelerin fiyatlama olarak nereye gideceğini de tahminleme ile uğraşmış birisi. O yüzden stratejist diyorum. Şunu söyledi dolarla ilgili ki benim dediğim bir konu vardı. İşte seçimlerden sonra bu Rus baskısı, işte körfez sermayesi kalkınca haliyle burada bir oynaklık sağlanabilir, oynaklık karşımıza çıkabilir. Buna Millet İttifakı'nın bileşenlerinin önlem alması gerekir diyordum ben. Bu endişemi de İbrahim'le paylaştım. Bana şunu söyledi. Dedi ki burada dedi kurun dedi kontrol edilmesinde dedi bir problem çıkmayacaktır. Yani yüklü miktarda bir dış sermaye gelip buradaki oynaklığı kontrol altına alır. Ama esas problem dedi bence dedi hani eğer bir riskten konuşuyorsak önümüzdeki dönemde dedi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yarattığı bütçe üzerine baskılar. Yani neredeyse bir emekliye bir çalışanın düştüğü bir sistem olacak. Şimdi Demirel'in döneminde diyor erken emeklilik çıktığında diyor nüfus gençti diyor. Şimdi ilerleyen dakikalarda göstereceğim o ölüm makasını. Hakikaten Türkiye için çok büyük sıkıntı. Ama şimdi EYT geçtiğinde diyor nüfus hızla yaşlanıyor ve bunu diyor nasıl diyor bir şekilde finanse edeceğiz? Çok düşünmemiz gerekecek. Velhasıl kelam dolarla ilgili yani çok böyle büyük yukarıya doğru hareketler olmaz. Ama şunu da söyledi. Yüklü miktarda yabancı sermaye girdiğinde evet dolarda orta vadede bir dönüş olur. Yani yukarıdan aşağı doğru bir dönüş olur. Bir dönüş sinyali şimdiden veriliyor bu bağlamda Millet İttifakı'nın getireceği güvenle beraber. Ama bu düşüşün çok dramatik olmayacağını söyledi. Neden? Aşırı derecede Türk lirasının değerlenmesine de izin verilmeyeceğinin altını çizdi. Sen ne dersin İbrahim'in bu yorumlarına?
Şimdi İbrahim benim çok eski bir dostum, arkadaşım. Yaklaşık 25 yıllık bir dostum. Görüşlerini de bilirim. Bilgisini de bilirim. Tecrübelerini de bilirim. Gerçekten bu konuda deneyimli bir arkadaşımız. Şimdi döviz konusunda Evren, evet doğrudur. Ben Millet İttifakı adayı ki hemen hemen Bilge Yılmaz ve Ali Babacan ortak bir çalışacak. İkisi de tecrübesi olan insan. Zaten Bilge Bey Türkiye'ye ilk geldiği günden belli görüşüyorum. Onunla ilk röportajı yapan bir gazeteciyim. Bu konuda Yeni Çağ'da yazdığım röportajı var. Videomuz da var kendisiyle birlikte. Ne yapacağını bildiğim bir insan. Türkiye'ye ivedi olarak yaklaşık 60-70 milyar doları çok acil olarak sokabilecek bir güce sahip bir insan. Ki gerçekten de bu olacak bana göre. Evet, Millet İttifakı ile birlikte dolar düşecek. Aslında Millet İttifakı'nın yapacağı tek şey, ki bunu Bilge Bey bizzat söyledi, faizlerin enflasyon seviyesine çekilmesi Evren. Yani bugün Amerika'nın yaptığını aslında yeniden Amerika'yı keşfetmeden aynısını Millet İttifakı yapacak. Millet İttifakı'nın yapmasıyla birlikte ister istemez Evren piyasada bir şok olacak. Yani evet, belki ticari hayatı da vuracak. Ancak bunu yapmak zorundalar. Yani bugün Amerika'nın Fed'in yaptığını Türkiye yapamaz Evren. Yani ben piyasayı alıştırayım. Bak bu konuda seninle hemfikir değiliz. Sen bunu yapamazlar diyorsun. İşte piyasayı vuramazlar, şudur budur. Evren vurmak zorunda. Yani o acı reçeteyi içirmek zorunda Evren. İçirmediğin sürece Türkiye bu kısır döngüden, AKP'nin soktuğu kısır döngüden çıkamayacak Evren. İşte bu nedenle Doların ben çok düşeceğini düşünmüyorum. Ancak tıpkı 2001 yılından 2010-12 yılına kadar olan, pardon, gezi olaylarına kadar, tam tarihi hatırlayamadım. O döneme kadar olan yatay süre gibi, yatay trend gibi bir trend izleyecek Evren. İşte o bölüm çok önemli. O bölümde Türkiye'ye girecek yatırımlar çok çok önemli. Evet, Türkiye için çok önemli bir dönem giriyor. Ancak Millet İttifakı'nın uygulayacağı ekonomi politikası ilk bir yıl tüm Türk halkına acı reçeteyi içirecek. Ve ben gönüllüyüm bu reçeteyi. Bu gönüllüyüm bu ilacı içmeye Evren. Çünkü başka türlü olmayacak. Bakın FED ne yapıyor Evren? Orta yapıyor sürekli. Aman işte sanayi üretimi düşmesin, şu olmasın, borsalar fazla düşmesin. Hemen araya bir tane FED yetkilisi giriyor, konuşuyor. Beklenti yaratıyor. O bakıyorsun altın yükseldi, borsa yükseldi. Tekrar düş. Türkiye'nin böyle bir lüksü yok Evren. Kesinlikle lüksü yok. Ancak kurtuluş var mı? Evet Evren. Kesinlikle ve kesinlikle ben bir yıl içerisinde Türkiye'nin ciddi anlamda düzlüğe çıkacağına inanıyorum. Ancak o dönem sancılı. Kur konusuna gelince, kur konusunda 14 liradan bahsediyorlar Evren. Ben zaten seçime kadar ne olursa olsun Evren, yine de kurda bir hareket beklediğimi hep söylüyorum. Ha, çok mu büyük agresif hareket olmayabilir. Ancak bugün bakın dolar resmi kur halen 19 lira sınırına geldi. O kadar baskıya rağmen. Geçen haftaki Merkez Bankası bilançosuna baktığımız zaman Evren 9,5 milyar dolarlık bir gerileme var. Bakın bu çok önemli. Bu artık dayanılabilir bir rakam olmaktan çıktı. Senin bilançonda 9,5 milyar buhar olmuşsa eğer orada durup düşüneceksin Evren. Bunu sürdüremezsin. Ya faizleri arttıracak, AKP iktidarından bahsediyorum, ya da Evren kuru ister kontrollü, adı ne olursa olsun, ister kontrolsüz 19,5 liranın üzerine atmak zorunda Evren. Benim görüşüm bu yönde.
Tabii burada doları konuşurken bir de yurt dışındaki gelişmelere de dikkat etmek lazım. Özellikle bu Silikon Vadisi Bankası'nın batması gözleri Amerika'da küçük bankalara çevirdi. Bununla ilgili olarak Federal Deposit Insurance Company diyorlar. FDIC ve Fed, Amerikan Merkez Bankası'nın ortak bir fon oluşturmasına dair haberler gelince de 2 yıllık faizlere baktım Remzi abi. 5'ten çok sert bir şekilde geri çekildi. Yani riskin birazcık daha minimize edileceğine dair. Burada tabii finansal bir kriz gelir mi, Amerika'yı vurur mu dediklerinde ben buna katılmıyorum abi. Neden? Birincisi bu küçük bankaları ilgilendiren bir problem ve küçük bankalarda da ticari krediler açısından değil de daha çok risk sermayesi ve startuplara kredi veren bankaları içeriyor.
Ki bunların tanımına giren ya da bu şekilde kredi veren bankalara karşı da dediğim gibi FDIC ile Fed'in önlemleri devreye girdi. Yani hani bir laf vardır ya, Müslüman bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz. Onu Hristiyanlar da şu an uyguluyor. 2008'deki o hataya düşmeyeceklerdir diye düşünüyorum ki problem de küçük bir bölgede. Buyur abi.
Evren, bak senin sorunun nedir biliyor musun kardeşim? Senin sorunun iyi bir iktisatçısın, iyi bir iktisatçı olarak analiz yapıyorsun. Ancak yorumlayamadığın bir şey var. Oradaki o gelişmeyi bizim piyasa ya da bizim gibi piyasa nasıl algılayacak onu düşünmüyorsun. Evet doğru. Ya Amerika'da resesyon olmayacağını, Avrupa'daki kadar sert olmayacağını söyleyen sendin, doğru. Ama piyasa bu olumsuz beklentiyi satın aldı Evren. İşte bunun hesabını yapmıyorsun. Bak bu bankayı ilk biz konuştuk. Daha kimsenin haberi yoktu. Seninle aynı gün aynı akşam çektik ve gündemine getirdik. Burada bir şey var Evren. Bak bir Twitter'a bütün insanlar neyi konuşuyor biliyor musun? Evet doğru söylüyorsun. Çok lokal, küçük bir olay. Risk sermayesini ilgilendiren Silikon Vadisi ile alakalı işte Elon Musk'ın oradan o bankayı satın alma durumu var. Bunlar ayrı bir olay. Burada tartışılan başka bir nüans var. Çok önemli Evren. Ne diyor? Tahvil, düşük faizli tahvil aldı diyor. Ve tahvil faizleri yükseldi diye işte bu tartışmayı Türkiye sahur pilavı gibi alacak, tekrar tekrar ısıtıp yiyecek. Bu bizi rahatsız edecek. Bizim dikkat etmemiz gereken konu bu Evren. Yani ben ya da Türkiye ya da gelişmekte olan piyasalarda o Amerika'daki bahaneyi alacak mıyız, almayacak mıyız Evren? Çünkü Türkiye'deki bankaların, biz o gün de konuştuk. Bu bir bankanın CEO'su %3 demişti. Ben onu %10 demiştim. Bilançolarını olumsuz etkileyecek bu tahviller. Ama bugün bakıyorsun bayağı baba baba iktisatçılar, ekonomistler bu konuyu yazıp çizmeye başladılar. Hani bir laf var ya, sinek pis değildir, mide bulandırır. Ben olaya bu açıdan bakıyorum Evren. Sen evet doğru bir açıdan, doğru bir iktisatçı mantığıyla ama herkes Evren Zelyurt değil. Herkes senin sahip olduğun iktisat bilgisine sahip değil ve insanlar nasıl bakıyor? Ben o açıdan bakıyorum. O açıdan ben bu olayın eğer kısa vadede kapanmazsa Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin beklentisini kırabileceğini düşünüyorum. Özellikle bankacılık sektöründe. Evet bizi etkilemeyebilir çok yani bizdeki ama AKP ekonomi yönetimi bu hatayı işledi Evren. Yani Amerika'nın bilmeden yaptığı hatayı bizimkiler bilerek yaptılar. Bak Cuma günü bir karar çıkarttılar.
İhtiyaç kredilerinde zoraki olarak faiz indirimi Evren. Ya Allah aşkına %35, %55 enflasyon olduğu bir ülkede sen ihtiyaç kredisini 15'e indiremezsin. Bu ne demek biliyor musun? Bankaya zarar et diyorsun Evren. Peki bankalar hiç mi vermeyecek? Vermek zorunda Evren. Çünkü otorite başında. Bak bunu da dikkatini çekerim Evren. Bu da ikinci bir tahvil faciası. Bankanın önünde bir şey kalıyor. Ya kredi vermeyecek, gidecek tahvil alacak ya da bu faizlerden verdiği için gidip tahvil alacak %9'la. Şimdi banka hesap ediyor. Ulan öyle ya da böyle ben zarar edeceğim diyor. Kalkacak Evren. Bugün ihtiyaç kredisinde faiz kaçtır kardeşim? 30. Banka kalkacak 15'ten mecburen belki eskisi kadar %100 vermeyecek ama %50 kredi vermek zorunda. Al sana bankalarla ilgili bir olumsuzluk daha Evren. Ha, evet dinliyorum.
Abi
Söyle.
toparla istersen, buyur toparla, ona göre konuşayım.
Bu kadar da. Şimdi topu sana attım. Hadi buyur Evren, toparla.
Şimdi Amerika'daki olaya baktığımızda abi bu tabii çok konuşuluyor. Burada anı konuşuyor iktisatçılar. Yani işte finansal kriz başlar mı? Finansal kriz başladı. Şimdi bak ben dedim ki biraz önce 2 yıllık tahvil faizine baktığımızda dramatik düştü. Bunu kim düşürdü abi? Burada Amerikan Merkez Bankası elini kolunu bağlayarak küçük bankalarda başlayacak bir krizin büyük bankalara yayılmasını istemez abi ki buna da müsaade etmez zaten. Az önce söylediğimiz gibi bu Federal Deposit Insurance Company fonu oluşturmuş. Bu küçük bankaları zaten denetliyor. İşte First Republic Bank falan var küçüklerde. Aman buna da bakalım diyorlar. Gözler onda. Şimdi bunlara bir para enjeksiyonu gelecek abi. Dolayısıyla zaten şimdi biz kredi bileşimlerine baktığımızda Wells Fargo'nun, Citi'nin, işte Bank of America'nın yani tamamen işlemlerini risk sermayesi ya da startupların üzerine kurmadığını biliyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye'de sadece Bloomberg'in çevirilerini okuyan bir iktisatçı kesim var. Ve bunlar aha kriz başladı diyorlar. Niye? 2008'de de buradan başlamıştı. Güzel kardeşim, 2008'de oradaki hükümetin yaptığı hataları, Lehman'ın batması ya da çok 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 sonra orada mesela Cumhuriyetçilerle Demokratlar birbirini yedi. Ve Cumhuriyetçiler diz çöküp artık böyle o zamanın Maliye Bakanı Demokratlardan, bu Pelosi'den dedi ki yalvarıyorum sana, sistem çöküyor, para enjeksiyonu için bize izin ver dedi. Yani orada çok büyük hatalar silsilesi var. Şimdi bu hatalar silsilesini oradaki şimdiki Amerikan hükümeti yapmaz. Artı bir de şunu söyleyeyim. Burada insanların mesela işte bu iş Türk bankacılığına sirayet eder ya da biz Türk bankalarına da satalım diyenler benim gibi traderlara müthiş imkan sağlarlar. Çünkü şundan dolayı diyorum.
Aynı konuştuğumuz geçen videoya dönüyorum ama Türk bankacılık sisteminin uhdesindeki küçük tahvillerin önümüzdeki dönemde zarar yazacak teorisini ısıtıp getirenler ve Akbank'ın fiyatını 20 liradan 15'e indirenler de oldu. Ama 15 lirada bu kardeşin deli gibi kademe çizdi. Ve ben bunu 20 liradan geçtiğimiz hafta sattım, boşalttım. Dolayısıyla birinin statükocu yorumu ve geleceği görmeden yapacağı slogan tarzı yorumlar benim gibi traderlar için aslında müthiş bir avantaj oluyor ki yüksek maliyetim vardı. 15'te aldım bunu, harmanladım, maliyetimi düşürüp 20 ondan sattım ve resmen kâra girdim yani. Burada bizi ilgilendiren, ben yine bir şeyin olduğuna inanmıyorum. Bir huzursuzluk, bir satış dalgası yaratsa da işin tabanında benim gibi bu mevzuyu yorumlayan arkadaşlar, fonlar ki profesyonel foncular bunun ne olduğunu çok iyi biliyor. Orada alımlarıyla destekler abi. Türk bankacılık sistemini bir daha tartışmayalım. Benim orada görüşüm net. TÜFEX gelirini hesaplamamışsın. Yapı Kredi'ye 30 lira demiyorsan Yapı Kredi'nin küçük faizli tahvillerden dolayı önümüzdeki dönemde zarar edeceğini ve buna bağlı olarak hissenin düşeceği fikrine de ben kesinlikle katılmıyorum abi. Yani olsa olsa yine aynı şeyi diyeceğim. 50 milyarlık kar 30 milyara inecek ama 30 milyara göre de fiyatı 18 lira diyeceğim. An itibariyle 11 lira.
Ben onu söylemiyorum bak. Ne diyorsun? Akbank 20'den 15'e geldi, ben mal aldım diyorsun.
Evet.
Akbank'ı 20 liradan 15 lira %25 ne getirdi kardeşim? İşte Ha işte onu söylemeye çalışıyorum.
Bu haberler getirdi.
Bu haberi de kullanacaklar. Ha önemli olan burada nedir Evren? Yatırımcının doğru adresten doğru bilgi alması. Şimdi kaç kişi senin Anadolu Aslan'ın ki senin bak ben 15 liradan Akbank alıyorum dediğini duyuyor. Doğru mu değil mi? Eğer olsa o 20 liradan Akbank'ını satmaz.
Doğru.
Akbank 15 liraya çakallara, sen de kusura bakma sana kastetmiyorum ama çakal fonculara vermez Evren. İşte bu tür haberleri bence biz burada Avrasya'da bu bakış açısını da vermeliyiz. Evet, senin bakış açın, iktisatçı açın çok doğru.
Tabii.
Ama Akbank'ı bu haber 20 liradan 15 liraya getirmişse %25 ediyor Evren. Bu trade makası çok ciddi bir makastır. Bunu da sen evet Anadolu Aslanlarında 20 kere söyledin, şahitim. Ama kardeşim bunu herkes görmüyor ki. İşte zaten görmüş olsa Anadolu Aslanları gibi insanlar rahat eder.
Evet.
Ama işte görmüyor, bilmiyor ve ne dedin? Bloomberg'den ya da Financial Times'tan çeviriyle yorum yapan iktisatçılar var Evren. İşte burada o nüans çok önemli kardeşim. Şimdi seni dinliyorum. Kusura bakma.
Abi Estağfurullah.
Parçaladım seni.
Böyle daha güzel, böyle daha güzel kesinlikle. Tabii bu arada bende Akbank yok. Ortak satışından dolayı son derece küskünüm onlara. Tamamen boşalttım portföyü. Ben şahsım olarak Yapı Kredi'ye geçtim ve evet, endeks 4500'e düştüğünde Anadolu Aslanları Allah şahidi iki kere vurdu 4500'e Şubat ayında. İkisinde de akşam çıktım, dedim ki sakın korkmayın, hiç endişe etmeyin. Mal fiyat düştükçe mal alıp eğer yüksek maliyetiniz varsa bunu aşağı çekeceğiz ve nihai olarak karla pozisyonu kapatacağız dedim ki Anadolu Aslanları grubunda bunu da başardık. Buradan da YouTube kanalımızda katıl butonuyla Anadolu Aslanlarına bekliyoruz herkesi. Remzi abi 20 dakika oldu, yalnız konut konuşamadık. Konutu başka bir program mı yapalım?
Programda konuşalım. Sadece kısa bir ekleme yapmak istiyorum Evren, izin verirsen. Akbank'ın bu ortak satışı dediğimiz hisse devri, yani kişisel bir fona hissenin devri Evren. Burada insanlar diyor ki hayır, burada satış yok. Kardeşim, bu fona devir demek iki nedenle yapılır Evren. Bakın burada yatırımcı bilgilendirelim açısından yapıyorum. Ya Sabancı ailesi vergi vermemek için, vergiden kaçmak için bunu yaptı ki ben bunu yapacaklarını sanmıyorum. Ortaya çıkan rakam çok büyük rakam değil. Ya da bunu bir noktadan satmak için. Çünkü bunu devralan fon, kişisel fon da olsa bunu satabilir Evren. Belirli bir rakama geldiğinde satabilir. Bu Akbank hissesi için bir potansiyeldir satış. 50 milyon lot çok mu büyük? Az mı büyük? O ayrı tartışılır Evren. Ama buradaki bakış açısı bu kardeşim. Bunu söylemek istedim.
Remzi abi yalnız bir de çok kısa konuta da girelim istiyorsan, çünkü kızacaklar. Diyecekler ki başlıkta...
Evet. Tabii ki onu da sen anlat, ben dinleyeyim Evren.
Abi şöyle bir durum var. Şimdi maliyetlerle ilgili bir veri geldi. O maliyetlerle ilgili gelen veriyi aslında bir video yapmıştım ama 3 dakika çok uzun sürer. O yüzden onu koymayacağım. Şöyle anlatayım. Ya da hatta o videoyu bir koyalım. Ona bir bakalım abi. Ondan sonra onun üstünde anlatayım. Yattı balık yan gider, çok uzadı ama uzayacak artık, yapacak bir şey yok.
Değerli arkadaşlarım, karşınızda TÜİK tarafından yayınlanmış konut fiyatlarını değerlendirirken şöyle bir baktığımız önemli bir veri var. O da ne? İnşaat Maliyet Endeksi. Gördüğünüz gibi Ocak 2023 rakamında yıllıkta %78.52'lik bir artış, aylıkta da %15.32'lik hatırı sayılır bir yukarıya doğru gidiş var. Şimdi burada bizim dikkatimizi çeken esas nokta şu. Bakın burada 2022 yılının 10. 11. ayından itibaren maliyetlerde özellikle baz etkisi kaynaklı olarak, hani yapısal olmayan baz etkisi kaynaklı rakamsal bir düşüş görmüştük. Bu döneme dönüp piyasaya baktığımız zaman piyasadaki özellikle orta segmente ait evlerin fiyat artış hızının yavaşladığını ya da geri çekildiğini görmüştük.
Ancak bu dönem işte bakın bu ay itibariyle bitmiş oluyor. Niye? Grafikte de gördüğünüz gibi bir dönüş var burada. Yani bir önceki ay 78.40 olan maliyet şimdi 78.52 olmuş. Ve dönüp böyle bir raporumuz var dedik. Bina inşaatına bakalım. Bina inşaat maliyeti nedir dediğimizde 78.31'den 79.49'a çıktığını görüyoruz. Değerli arkadaşlar, fiyatı en başına gidecek olursak, yani 2021'in başından 2022'nin 9. ayına kadar böyle çılgın bir şekilde çıkartan gerekçelere baktığımızda bir, göçmenlerin yarattığı konut talebi demiştik. İki, en önemli gerekçe enflasyonun girdi maliyetlerini artırarak yarattığı bir fiyat artışı var demiştik. Üç, yine enflasyona bağlı olarak bu konutun birer kaçış enstrümanı olduğunu, yani bir yatırım aracı olarak görüldüğünü söyleyebiliriz. Ve tabii bir de bizim kendi ulusal demografimizden kaynaklanan, yani nüfustan kaynaklanan işte doğumlardır, boşanmalardır, evliliklerdir vesaire, bu nüfus hareketlerine bağlı olarak bir talebin bu fiyatı diğer gerekçelerle beraber yukarı götürdüğünü söylemiştik. Şimdi buna bir de deprem eklendi arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi burada belki buraya niye dönüşüm diyoruz arkadaşlar? Bir, enflasyon maliyet tekrar kafasını kaldırdı gösteriyor. Göçmenler hala var. Ulusal bir demografik talebimiz var ve bir de bunun üstüne deprem eklendi arkadaşlar. Dolayısıyla bizim alt ve orta segmentte konuta erişme konusunda yaşadığımız sıkıntılar önümüzdeki dönemde de devam edecek ne yazık ki arkadaşlar. Burada bu enflasyon oranları düşene kadar ne yazık ki bu fiyatlarda kalıcı bir gerileme göremeyeceğiz. Haliyle de konut sahipliği bizim için bir hayal olarak kalacak diye değerlendiriyorum.
Remzi abi, videoda gördük maliyetlerin düşüşü kestiğini ve bir dönüş yaptığını izliyoruz. Burada olay şu, videonun içinde de dedim, göçmenlerin gelmesi, enflasyonun maliyeti yukarıya doğru çekmesi, bir yatırım aracı olarak görülmesi, deprem ve bir de bizim kendi ulusal talebimiz geçmişte konut fiyatlarını yukarı çıkarmıştı. Şimdi burada bir fonksiyon çıktı. Nedir? Yatırım aracı olarak artık görülmüyor çok fazla. Çünkü çok şişti fiyatı. Ama deprem, ulusal talep, enflasyonun yarattığı maliyet ve göçmenlerden dolayı konut fiyatlarında yine yukarıya doğru bir çıkış göreceğiz.
Sadece geçmiş dönemde ne oldu? Artış hızı yavaşladı konut fiyatlarının. Orta segment konutların belki fiyatları birazcık geriledi. Ama bir dönüm noktasıydı dediğimiz gibi baz etkisi artık bitti ve maliyetler yukarıya doğru gidiyor. Benim yorumum şu: kısa vadede konut ve araç fiyatları yukarı gitmeye devam eder. Orta vadede Millet İttifakı'nın gelmesiyle enflasyon düşerse konut fiyatı da düşer. Araçlarda da çip tedarikleri, işte o diğer küresel tedarik zinciri çalışırsa bunun da orta vadede fiyatları düşüreceğini ben değerlendiriyorum. Konutla ilgili bir cümlede senin yorumunu alayım abi.
Ben Evren konut konusunda özellikle seçimlerden sonra seninle de bütün Türkiye'deki iktisatçılarla hemfikir olduğumuz bir konu var. Nedir kardeşim? Yeni gelecek iktidar faiz arttıracak. Dünyanın hiçbir yerinde faizin arttığı yerde konut fiyatı artmaz Evren. Ha ne zaman artar kardeşim? Enflasyonun düşer, yeni konut üretimi başlar, işte o zaman başlar Evren. Bu nedenle kısa vadede seçimden sonra, seçime kadar olabilir. Hemfikirim ama seçimden sonra yeni iktidarla birlikte konut fiyatlarında ciddi bir düşüş olacak. Çünkü faiz artacak. Teşekkür ediyorum.
Abi süper bir konut özeti de yaptık. Ağzına sağlık. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.